Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir sütundaki verideki metin ve sayı kısmının ayrılmasını göstermek istiyorum. Bakınız burada şehir ve alan kodları var. Şu 322'yi ayırıp başka bir sütuna koymak istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Bu sayının nereden başladığını bulmak lazım. Bunu bulmak için de bul fonksiyonuna gidip sayısal değerleri burada arattırmak, kaçıncıda başladığını işte 6.'dan başlıyor diye bulmak gerekir. Bakınız temel fonksiyonumuzu yazalım. Bul, find fonksiyonu neyi arayacak? Bir dizi sabit olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 0 sayılarını arayacak. Nerede arayacak? Kendisi ve bütün sayıları içeren bir dizi oluşturmak istiyoruz. Orada arayacak. Bu kadar. Tamam. Bulduğun en küçüğünü bulacak. Neden? Çünkü ilk bulduğu yer arkadaşlar bizim için önemli. O sayılardan hangisini ilk bulduysa ilk sayı bulduğu yer orası anlamında. Tamam, bulduk. Geriye ne kaldı? 6'dan sayı başlıyorsa parça al mide girip buraya verip 6'dan başla kaç tane alacağını ona söylemekten ibaret olacak. Böylelikle ayırmış olduk arkadaşlar.